Önce beni konaktan gitmekle tehdit etti, sonra da... Tokat attım çünkü hak etti.
Bütün bunlar ne demek oluyor?
Doktorun Suna için yazdığı ilaçları başka bir ilaçla değiştirmiş. Bu ne korkunç bir iftira böyle. Gitmemi istiyor. Ya Reyhan herhangi biri değil, senin karın.
Çok ciddi bir iddia ve bir sonucu olmalı.
En sevdiğim restorana gitmiştim. Sonra siparişim geldi. Dünyanın en özel kadınıyla birlikte. İlk görüşte aşka inanmazdım ben.
Meğerse bizim restorana benim için geliyormuş.
Abartma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.